Üniversitemiz programından herkese merhaba. Bu bölümümüzde İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'ndayız. Gelin hep beraber tanıyalım.
Ben Heval Barış, İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda muhasebe okuyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim. Ayrıca bu meslek yüksekokulu'nda öğrenci temsilcisiyim. Muhasebe zevkli bir meslek aslında. Tabii zevkinden daha çok e, sıkıntıları, sorunları getirse de hani işin içine girdiğiniz zaman gerçekten hani e, keyif alabiliyorsunuz. Mesela buradan iki yıllık bir öğrenim sonucu stajını bitirdikten sonra arkadaşlar e, muhasebe bürolarında stajyer olarak işe, işlere başlayabiliyorlar. Bu stajyerlik sürecinden sonra isterlerse açık öğretim veyahut örgün öğretim ile bunu dört yıla tamamladıktan sonra serbest muhasebeci mali müşavir, e, yeminli mali müşavir olabilme şansları var. İstanbul Üniversitesi Türkiye'nin en iyi ve en köklü üniversitelerinden birisi. Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu olarak da e, Türkiye'de kurulan ilk meslek yüksekokullarından birisi. Bunun e, getirisi ne oluyor? Eğitim kadrosu olsun, e, öğretim üyeleri olsun, sektörle olan e, entegre devamlılığı olsun. Bunların hepsi aslında bizler için çok önemli. Şu an burada okuyan öğrencilerin yüzde ellisi part-time aslında işlerde de çalışıyorlar. Kendi sektörleriyle alakalı yahut alakasız. Ama sonuç olarak bizim hani sektöre daha yakın, yani yakınlığımız fakültede okuyan öğrencilerden çok daha yakın. Evet, öğrenim süremiz kısa ama e, iş beceri, becerisini öğrenme süremiz biraz daha kısa sürüyor bunun yanında.
İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksek Okulu Müdürü Profesör Doktor Mithat Zeki Dinçer. Okul hakkında sizlere bir takım bilgiler vermek istiyorum. Sosyal Bilimler Meslek Yüksek Okulu İstanbul Üniversitesi'ne bir programı olarak bin dokuz yüz seksen altı yılında Türkiye'nin öncü, yani ilk meslek yüksekokullarından biri olarak faaliyetine geçti. Yani diğer bir deyişle oldukça eski bir mazimiz var Türkiye koşullarına göre. Okulumuzda bugün sektörün ihtiyaç duyduğu çok önemli bölümler olarak faaliyette bulunuyoruz. Örneğin finans, bankacılık ve sigortacılık bölümümüzün bankacılık ve sigortacılık programı var. Dış ticaret bölümümüzün dış ticaret programı var. Toptan ve perakende satış bölümümüzün emlak ve emlak yönetimi programı var. Yönetim ve organizasyon bölümümüzün işletme yönetimi programı var. Muhasebe ve vergi bölümümüzün muhasebe ve vergi uygulamaları bölümü faal. Pazarlama ve reklamcılık bölümümüzde pazarlama programı ve otel, lokanta, ikram hizmetleri bölümümüzde de turizm ve otel işletmeciliği programları var. Tabii ki bütün bu bölümlere, bu program adlarına baktığımız zaman Türkiye'de gerçekten sanayinin, ilgili sektörün ihtiyaç duyduğu nitelikli insan gücünü yetiştiren bir okuluz. Elbette ki okulumuzdaki faaliyete, eğitim faaliyetine baktığımız zaman akademik kadromuzla beraber sektörün değerli uzmanlarını da okulumuzda görüyoruz ders veren olarak. Örneğin akademisyen hocalarımız mesleki dersleri verirlerken sektörde de tanınmış, uzman ve başarılarını kanıtlamış bir takım insanlara da okulumuzda uzmanlıklarına göre sektör deneyimlerini öğrencilerimize anlatsınlar diye onlara da ders veriyoruz. Derslerimiz sadece akademik bilgilerden oluşmuyor. Bu son derece önemli olan akademik bilgilerin yanı sıra piyasanın ihtiyaç duyduğu uygulamalı bilgiler de öğrencilerimize sektörün desteğiyle veriliyor. Ayrıca bölümler, bölümlerimiz zaman zaman e, sektörle bir takım anlaşmalar da yapabiliyorlar. Zaman zaman bunu da görüyoruz ve unutmamak gerekir ki okulumuzdaki bütün öğrencilerimizde staj zorunluluğu var. Mesela fakültelerin çok büyük bir bölümünde görülmeyen bu avantaj da iki yıllık okul olarak bizde var. Bütün öğrencilerimiz mezun olmak için staj yapmak zorundalar. Stajın çok büyük faydası var. Yani zorunlu bir staj bu. Neden? Stajda, derslerde gördükleri konuları peki acaba hayatta nasıl işliyor bunlar? Piyasada, firmalarda bu konular nasıl ele alınıyor? Uygulama nasıl? Stajda öğrencilerimiz bunları görüyorlar.
Başka bir avantajı da stajda başarılı olup kendilerini kabul ettirdikleri zaman mezun olduklarında iş bulmaları da çok daha kolay gerçekleşebiliyor. Bunu da unutmamak gerekir. Peki akademisyen sayınız yeterli mi derseniz hemen belirteyim. yedi tane bölümümüz var ve bu yedi bölümümüzde otuza yakın akademik kadromuz var. Bu da gerçekten iyi bir sayı. Ee, akademik kadrolarımızdan on üç hocamız eski adıyla yardımcı doçent, yeni adıyla doktor öğretim üyesi unvanına sahip. Yani öğretim üyesi sıfatına sahip değerli hocalarımız. Ayrıca öğretim görevlisi kadrosunda on iki değerli hocamız daha var ve dört tane de araştırma görevlimiz var. Diyebiliriz ki e, okulumuzun akademik kadrosu da zaten belli bir sayının üzerinde. Buna ilave olarak biraz önce de belirttiğim gibi sektör uzmanları da e, ders vererek onlar da öğrencilerimize yarar sağlıyorlar. Okulumuzda yaklaşık bin sekiz yüz civarında öğrencimiz var. Yani bizim okulumuzda örgün öğretim yapıyoruz. Peki öğrencilerimiz iki yıllık okulu bitirdikten sonra acaba dört yıllığa devam konusunda bir fırsatları oluyor mu derseniz o imkanlar da var. Açık öğretim imkanları her zaman var. Ayrıca ki dört yıllık açık öğretimde okuma şartlı fırsatı da daha sonradan olabiliyor. Dikey geçiş hakları var. Öğrencilerimiz koşulları sağlayan öğrencilerimiz dikey geçiş fırsatlarından da yararlanabiliyor. Mesela şu da merak edilebilir. Peki acaba iki yıllık öğrenciler öğrenimleri boyunca Erasmus gibi yurt dışı e, diyaloglardan, yurt dışı eğitim imkanlarından faydalanabiliyorlar mı? İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda Erasmus imkanı da var. Yeter ki öğrencilerimiz Erasmus e, ortamının şartlarını yerine getirsinler. Bunları yerine getirdikleri takdirde Erasmus fırsatı da teorik olarak söyleyeyim olabilir ama bunun koşullarını yerine getirmek gerekir. <clears throat> Okulumuzun temel amacı şu. Bir, mezuniyet sırasında ve mezuniyet sonrasında her zaman öğrencilerimiz veya mezun olduktan sonra, eski öğrencilerimiz diyeceğiz mezun olduktan sonra, İstanbul Üniversitesi Türkiye'nin en köklü üniversitesinin bir mezunu olacaklar. Bu hiçbir zaman küçümsenmemesi gereken, yani Türkiye'nin en büyük, en köklü, güzide bir üniversitesinin e, mezunları olacaklar. Bunun da avantajını her zaman görecekler. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. İkincisi, staj avantajından dolayı e, iş bulma imkanları çok daha kolay olacak. Üçüncüsü, nitelikli insan gücü özelliğini elde ederek sektörün ihtiyaç duyduğu bir eğitim görecekler. Bütün bunlar onlara ciddi avantajlar getirecektir.
Bu bölümlük programımızın sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.